Kırılan cam değil, sessizlikti. iki Temmuz gecesi. Çin'in Zhejiang eyaletinde K bin üç yüz yetmiş üç numaralı tren raydan çıktı. Sıcaklık otuz sekiz dereceyi aştı. Vagonların içinde hava yok, su yok, serinlik yok. Yaşlılar fenalaşıyor. Çocuklar baygın. Yolcular çığlık çığlığa, "Kapıları açın!" Ama kondüktörün cevabı netti: "Açamayız." Saatler geçti. Bir genç ayağa kalktı. Elini kırmızı acil çekice uzattı. Tüm gözler onun üzerindeydi. Camı parçaladı. İçeriye bir anda temiz hava doldu. Hayat doldu. Yolcular alkışladı. O an kahramandı. Ama birkaç dakika sonra, aynı genç görevli tarafından gözaltına alındı. Suçu, kamu malına zarar vermek. Ve o an o alkışlayan onlarca kişiden, hiçbiri arkasında durmadı. Kimse, "O bizi kurtardı!" demedi. Çünkü Çin'de susmak, hayatta kalmanın kuralıdır. Ve bazı toplumlar, kahramanlarını yalnız bırakmakta ustadır. Bir gün sonra olayın videosu yayıldı. Sosyal medya ayağa kalktı. Genç serbest bırakıldı. Ama akıllarda tek soru kaldı. Kahramanlık suç sayıldığında sessizlik neye hizmet eder? Uygur halkı da yeni icat olan şöyle deyim var: Kahraman ok, kurşun yer, çocukları bok yer. Yani kahramanlar bedel öder, toplum izler. Bu tren sadece raydan çıkmadı. İnsanlık duygusu da raydan çıktı. Cam kırıldı ama asıl sessizlik parçalandı. Bir toplum kahramanını yalnız bırakırsa, sıradaki kurban kendisi olur.